Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pratik bir pasta tarifim var. Öncelikle iki yumurtalı bir kek hazırlayacağım. Daha sonra pastacı kreması. Oldukça pratik ve basit bir tarif. Kek için iki yumurta, bir çay bardağı toz şeker. Bunları mikserle köpürene kadar çırpalım. Çırpma işlemi bitti. Üzerine yarım su bardağı su, normal içme suyu sıcaklığında. Yarım su bardağı da sıvı yağ. iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya. Daha sonra bir buçuk su bardağı da un ekleyeceğim. bir buçuk bardak unu da ekledim. Bu malzemeleri karıştırdıktan sonra kek harcımız hazır. Ben bu tarifi tart kek kalıbında yapıyorum ama isterseniz küçük bir tepside de yapabilirsiniz. Her yerini güzelce yağladım. Kek ince olduğu için pişme süresi çok fazla olmayacaktır. yüz yetmiş derecede önceden ısıttığımız fırında pişirelim. Keki fırından çıkarttım. Şimdi pastanın kremasını hazırlayacağım. Pastacı kreması. E, bu kremayı yaş pastalarınızda kullanabilirsiniz. Özellikle ben yıllardır profiterol ve ekler yaparken bu kremayı kullanıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir krema tarifi. iki su bardağı süt ekledim. Bir tane de yumurta sarısı. Süt dört yüz mililitre oluyor. Öncelikle bunları biraz karıştırıyorum. Bir çay bardağından iki parmak eksik toz şeker, bir dolu yemek kaşığı un, bir dolu yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır nişastası kullanabilirsiniz. Şimdi kremamızı ocakta devamlı karıştırarak pişirelim. Ocağı kapattıktan sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Kremayı ocaktan aldım. Rahat çırpmak için de böyle bir cam kabın içerisinde şu an. E, kıvamı oldukça yoğun ama birazdan çırptıktan sonra çok güzel, çok akışkan bir kıvama gelecek. Bunu üç farklı şekilde hazırlayabilirsiniz. E, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip mikserle çırpabilirsiniz. Ya da sadece bir poşet toz krem şanti ile çırpabilirsiniz. E, lezzetini artırmak isterseniz, e, ister tereyağı ya da krem şanti ekledikten sonra üzerine beyaz çikolata da ekleyebilirsiniz. Kendiniz için en uygun hangisi ise onu seçip kremanızı hazırlayabilirsiniz. Ben biraz beyaz çikolata ekliyorum. Tabii kremanın sıcak olması gerekiyor çikolatanın da eriyebilmesi için. Göz kararı biraz ekledim.
Bir poşette toz krem şanti ekliyorum. Vanilya ve tereyağı eklemiyorum. Şimdi mikser ya da blenderla en az üç dört dakika çırpalım. Kremam hazır. Kekim de pişmişti. Kek o kadar yumuşak ki o yüzden hiçbir ıslatma yapmayacağım. Ama siz isterseniz sütle biraz ıslatabilirsiniz. Kahveli sütle ıslatabilirsiniz. Bu şekilde orta kısmına kremayı dökeceğim. Krema şu an çok sıcak olduğu için biraz beklememiz gerekiyor. En az üç dört saat durursa iyi olur ya da akşamdan yapıp ertesi gün servis yapabilirsiniz. Süslemeyi de en son yapacağım. Videonun kalanına ertesi gün devam ediyorum. Dünden beri üzeri kapalı bir şekilde dolapta duruyordu. Üzerine isterseniz çikolatalı sos, meyveli sos yapabilirsiniz. Ben sadece kakao serpeceğim. İsterseniz benim gibi tart kalıbında ya da küçük bir tepside borcamda bu tarifi hazırlayabilirsiniz. E, krema en başta çok akışkandı ama durdukça çok güzel kıvamlanıyor. Birçok tarifinizde, pastanızda, keklerinizde, ekler, profiterol yapımında kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli. Kekin kıvamı da. Tadı da tam bir pasta gibi oldu diyebilirim. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.